Harika bir cumartesi günü. Aşkım, acaba çocukları da alıp pikniğe mi gitsek? Neyse, onlara da bir soralım. Çocuklar hemen buraya gelin.
Olur aşkım, bana hiç fark etmez. Hava da çok güzel, zevkli olur. Ben de çocuklar acıkmıştır diye onlara tost yapıyordum.
Çocuklar neredesiniz? Gelin dedim buraya. He, çocuklar diyorum ki hava çok güzel. Acaba bugün pikniğe mi gitsek?
Evet gidelim babacığım, çok keyifli olur. Ailecek çok güzel vakit geçiririz. Piknik mi? Ya babacığım arkadaşlarla sözleşmiştik de bilgisayarıma yeni bir oyun indiriyorum. Yani şimdi sesli sohbete geçip bilgisayardan oyun oynayacağız. Ben gelemem.
Babacım, anneciğim üzgünüm ama ben de gelemem. Yani sözleştik, bugün bisikletlerle hep birlikte gezmeye çıkacağız.
Of ya of. Ya baba onlar gelmezse gelmesin. Biz yine de gidelim. Çok canım çekti. Piknik istiyorum.
Kızım abilerin olmadan olmaz. Anca beraber kanca beraber. Ben ailecek hep birlikte bir şeyler yapmak istediğim için söyledim. Onlar gelmiyorsa biz de gitmeyiz. Ne yapalım? Başka zaman gideriz artık.
Of ya sizin yüzünüzden pikniğe gidemiyoruz. Biri bisikletle gezecekmiş, biri de oyun oynayacakmış. Sanki bunu hiçbir zaman yapmıyorsunuz.
Neyse, madem gitmiyoruz ben şu tostları artık bitireyim. Çocuklar iyice acıkmıştır.
Yok yok ben acıkmadım. Ben bir duş alıp çıkacağım hemen.
Evet ya ben de aslında acıkmadım gibi. Neyse ben de çıkayım, oyun inene kadar birazcık uyumaya çalışayım. Sonra oyun iner. Sabahlara kadar oyun oynayacağım bilgisayarda.
Neyse, madem hiçbir yere gitmiyoruz, madem kimsenin hiçbir yere gidesi yok, ne istiyorsanız onu yapın çocuklar. Ben de bacakları uzatıp güzel bir televizyon izleyeyim.
Of ya benim de aşırı canım sıkılacak. Herkes kendine uğraşacak bir şey buldu. İyi de ben ne yapacağım? Efekan abim bilgisayar oynuyor. Ali abim az sonra bisikletiyle dışarı çıkacak. Evde yalnız kaldım. İyice canım sıkılacak. Neyse bunu bence olumlu bir şeye dönüştürebilirim.
Anneciğim gel istersen bana yardım et. Birlikte tostları yapalım.
Yok anneciğim yok, benim de işlerim var. Madem sizin yüzünüzden pikniğe gidemiyoruz, ben de size bir iki şaka yapayım da aklınız başınıza gelsin. <laughs> Evet bakalım bakalım Efekan abim ne yapıyormuş? He, uyumuş. Şimdi trolleme zamanı. Efekan abi uyan hadi uyan. Ya git başımdan. Hadi uyan, oyun oynayalım. Neyse tamam, bunun uyanmaya niyeti yok. Şimdi trolleyip bilgisayarını kapatacağım. Uyanınca ise şok olacak. Kim kapattı bunu diyecek. Hadi. Hı, tamam çok güzel, monitörü kapattım. Şimdi kasayı kapatacağım. Oyun inmeyecek böylelikle. Ya çık odamdan.
Kardeşim çık. Oyunun inmesini bekleyene kadar uyuyayım dedim. Oyunun inmesi zaten epey bir uzun sürüyor. İnsin sonra uyanacağım. Hadi çık. Tamam abi, sana iyi uykular. Ben en iyisi çıkayım. Seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Şimdi sırada Ali abimi trollemek var. Tamam süper. Annemle babam da başka işlerle ilgileniyor. Onlara fark ettirmeden hemen dışarı çıkmalıyım. Hı, işte çıktım. İşte Ali abimin bisikleti de burada. Onun da tekerleklerini indireceğim. Böylelikle Ali abim de bisikletle gezmeye gidemeyecek. İkisi de pikniğe gitmediğimize pişman olacaklar. Arkadaşlar ben tüm bunları yaparken çok eğleniyorum. Umarım siz de videoyu izlerken eğleniyorsunuzdur. Hem beni sevdiyseniz lütfen herkes bu videoya like atsın. Hadi arkadaşlar lütfen. Evet çok güzel. Şuraya bak. İki tekerin de bütün havalarını indirdim. Çok güzel. Ali abim böylelikle bisiklet kullanamayacak. Ee, bu işler böyledir. Benim istediğim olmazsa hiçbirinin isteğini yerine falan getirmem yani. Böylelikle Efekan abim bir bilgisayar oynayamayacak. Ali abim de bisikletiyle gezmeye gidemeyecek. Bakalım bu yaptıklarımı gördükten sonra ne tepki verecekler. Şu bisikletin haline bak. Tekerleri patlak gibi duruyor. Asla süremez. Tamam, şimdi fark edilmeden eve girip odama çıkıp biraz uzanabilirim. Böylelikle birazdan evin içindeki çığlıkları duyarım. Tamam çok güzel. Annemle babama da fark edilmeden hemen şöyle odama çıkmam lazım. Bakalım Efekan abimle Ali abim ne tepki verecek.
Hadi artık saat iyice geç oldu. Ben çıkıyorum. Anne baba hadi görüşürüz.
Ali bisikletle çok dikkat et babacığım.
Tamam baba merak etme, ilk defa gezme. Hii, olamaz. Bisikletimin tekerleri patlamış. Baba bu nasıl olur ya, daha dün şişirttirmiştim.
He, nasıl olur böyle bir şey? Gerçekten çok garip. Ee Ali ne yapacaksın şimdi?
İyi de tekerlekler durduğu yerde neden patlasın ki? Bunu mutlaka birisi yapmıştır.
Anne baba kim neden böyle bir şey yapsın? Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Bütün arkadaşlarım gidecek, ben kalacağım.
Tamam babacığım sakin ol. Gider şimdi bisikletçi de bütün tekerlekleri yaptırırız.
Yaptıramayız baba maalesef. Bugün cumartesi, bisikletçi falan kapalı yani, hafta sonu olduğu için adam dükkanı açmıyor ki. Ne yapacağım ben ya? Of neyse yürüyerek gidiyorum.
Ya bak Allah gösterdi işte. Biz de pikniğe gelmezsek böyle olur.
Ya sus kızım ya sus. Allah Allah ne piknikmiş arkadaş. Gidiyorum ben ya, gidiyorum.
Allah Allah gerçekten çok garip. Durduk yerde bu bisikletin tekerlekleri nasıl patlayabilir?
Vallahi babacım insan hayrete düşüyor doğrusu. <laughs> Nasıl patlamış Allah bilir.
Neyse hadi gel kızım. Benim de filmim yarım kaldı.
Evet, Ali abimi trolleme görevi başarıyla tamamlandı. Bakalım Efekan abim bilgisayarı görünce ne tepki Verecek. Of be, bütün uykumu böldünüz. Ne bağırışıp duruyor bunlar. Allah Allah, bu Ali abim niye yürüyerek gidiyor ya? Her neyse, ben de ineyim bir şeyler atıştırayım bari. He, olamaz, bilgisayarım kapanmış. Hayır, bunu kim yaptı? Oyun iniyor dedim, ellemeyin dedim. Bilgisayarımı kapatmışlar, ne yapacağım ben şimdi? Kesin annemin işi bu, temizlik yaparken kapatmıştır. Anne!
Ee, Efekan ne bağırıyorsun oğlum, Allah Allah, ne oldu?
Benim bilgisayarımı hanginiz kapattınız? Ya oyun inmemiş, oyun inmemiş. Oyun oynayamayacağım sizin yüzünüzden. Oyun çok zor iniyor. Allah Allah! Efekan abi ne bağırıp duruyorsun? Senin yüzünden uykum bölündü. Bana bak kız, bilgisayarıma sen mi elledin?
Efekan sakin ol babacım, ne biçim bağırıyorsun öyle kardeşine? Neden senin bilgisayarına dokunsun o, ne anlar bilgisayar oynamaktan? Yani tekrar indirirsin.
Hiç kimse bilgisayarına dokunmadı bile. Ne elektrik gitti ne de başka bir şey oldu.
Nasıl kapanır o zaman, nasıl kapanır? Aklım yetmiyor ya, kafayı yiyeceğim şimdi. Ya ne yapalım, kapandıysa kapandı, bize ne bağırıyorsun? Suçlusu biz miyiz sanki? Ali abim de Efekan abim de bugün kafayı yemiş gibi davranıyor. Of ya, madem bilgisayar oynayamayacağım çıkıyorum ben de dışarı. Parka falan giderim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim bu evde ben, kafayı yiyeceğim. Baba, Efekan abim de gitti. Ben de evde yalnız kaldım. İyice canım sıkılacak. Ee, izin verirseniz Efekan abimin peşinden ben de gideyim mi? Parkta biraz oyun oynarım.
Tamam tamam git kızım ama çok dikkatli ol. Hava kararmadan eve dönmüş olun. Efekan abine de öyle söylersin.
Yemin ederim insan bu evin içinde durdukça kafayı yiyor. En iyisi gideyim biraz arkadaşların yanına da kafam dağılsın. Ben de geleceğim, ben de. Efekan abi beni de beklesene. Ya dur bir dakika. He, kızım sen niye beni takip ediyorsun? Ya yürü git eve, seninle uğraşamam. Ya ne oldu? Niye gidecekmişim? Ben de geleyim işte. Ne olacak Allah Allah. En azından senin yanında dururum. Kimseye karışmam. Evde aşırı derecede canım sıkılıyor. E sen de yoksun. Ali abim de yok. Hadi ben de geleyim. Ya sen daha küçücük çocuksun. Ne işin var benim gibi adamların yanında? Hem ben arkadaşlarımla bugün bir şeyler yapacağım. Ee, o yüzden gelme yani, anladın mı? Gideceğiz biz. Şehirde durmak istemiyoruz. Hadi sen doğru eve dön. Yemin ederim çok sinirsin, çok sinirsin. Ali abim de öyle, sen de öyle. Sizin yüzünüzden pikniğe gidemedik. Bütün günümüz mahvoldu. Yürü git, istesen de artık gelmem zaten. Neyse, ben de şehirde hazır evden çıkmışım birazcık daha yaramazlık yapayım. Hava çok güzel. Bu güzel havada eve mi dönerim ben hiç? Neyse gideyim birkaç kişiyi daha trolleyeyim. Çok keyifli. Şehirde de çok fazla insanı tanımıyorum. Acaba kimi trolleyebilirim?
Hı, kızım senin ne işin var dışarıda? Daha küçücüksün sen, hadi doğru evine git. Hem Arda ile Elif senin bu yaşta dışarı çıkmana nasıl müsaade etti aklım almıyor.
Kerem komiser, aslında dolaylı yoldan izin verdiler. Ben Efekan abimin peşinden evden çıktım. Efekan abim beni İstemeyince ben de birazcık turlayayım dedim. Ama şey, polis merkezini görünce durmak istedim. Çok merak ediyorum içerisini.
Tamam, sana polis merkezini bir şartla gezdiririm. Seni polis merkezini gezdireceğim, içerisini göstereceğim. Ondan sonra ise annenle babanın yanına götüreceğim. Anlaştık mı?
Süper fikir, süper. Anlaştık Kerem komiser. Şey, hapishaneyi falan hep çok merak etmişimdir. Sadece filmlerde gördüm.
Tamam, hadi gel sana hapishaneyi göstereceğim. Ama buralar özenecek yerler değil. Buralar suçluların mekanı.
Evet evet biliyorum Kerem komiser. Ben sadece biraz fazla merak ediyorum. O yüzden de görmek istedim.
İşte böyle bir yer. Ortak duş alanları, ortak tuvaletler falan var. Burada da ortak yataklar var.
Şimdi kapıyı üstüne kilitleyeyim de sen görürsün gününü.
He, kızım sen deli misin? Ne yaptığını sanıyorsun? Çıkar beni buradan. Bak şu bölgede anahtarlar var. Hadi kızım o anahtarı getir, beni buradan bir an önce çıkart, anladın mı? Şakanın sırası değil.
He, o anahtarlar çok yukarıda. Benim boyum yetmez ki maalesef Kerem amca. <laughs>
Kızım sen delirdin mi ya? Neyin trolü bu? Ya sen ne biçim şaka yapıyorsun böyle? Çıkarsana beni şuradan.
Eee hapishaneye girene ne derlerdi? Allah kurtarsın. Kerem amca, seni de Allah kurtarsın. Ben sana nasıl yardım edeyim?
Sen ne kadar yaramaz bir kızsın böyle. Yaptığın her şeyi babana anlatacağım. Göreceksin sen. Senden bunun intikamını alacağım kızım. Göreceksin.
Vallahi seni buradan birisi kurtarırsa gelir intikamını alırsın. <laughs> Yardım edin. Az çok demeyin, boş geçmeyin. Bir lira, iki lira, ekmek parası, döner parası. Lütfen, çok ihtiyacım var. Ailem beni evden kovdu. Sabahtan beri buradayım, hiçbir şey toplayamadım. Lütfen yardımcı olun.
He, bu Ebrar değil mi ya? Neden dileniyor burada? Ebrar iyi misin? Neden burada dileniyorsun kızım sen? Neden?
Niye dilenmeyecekmişim Kerem komiser? Evde taş mı yeseydim? Zaten ailem beni evden attı. Hiçbiri artık beni sevmiyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Allah Allah, öyle saçma şey mi olurmuş canım? Arda ile Elif'le görüşmem lazım. Seni neden evden attılar ki? Ebrar'cığım sen daha küçücüksün.
Evet, küçücüğüm, miniciyim. Hiçbir şey yapamam. Bir yere iş başvurusunda bulunsam beni kabul bile etmezler. Çünkü yaşım çok küçük. Kerem komiser, bilmiyorum. Ailem beni kabul etmiyor. Ne yapacağım ben?
Sen hiç merak etme. Ben onlarla konuşup seni eve geri döndürmenin bir yolunu bulacağım. Hiç merak etme Ebrar'cığım.
Sağ ol Kerem komiser. Teyze, nereye gidiyorsunuz? Bana bir yardım etmeden gitmeyin.
Ah güzel kızım, ah güzel kızım. Seni dilendiren annen baban utansın. Bizim de emekli maaşları yatmadı yavrum. Nasıl para vereyim? Gerçekten herkes anne baba olmamalı yahu. Şu çocuğun haline bak, ne kadar yazık.
Maalesef teyze, ben küçücüğüm, hiç param yok. Siz de çok yaşlısınız ve emekli maaşlarınız yetmiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Siz bana dua edin yeter.
Ederim yavrum ederim, sen hiç merak etme. Allah senin yardımcın olsun.
Sağ ol teyzeciğim, dualarınız yeter. Teşekkür ederim. Yani bir dua bile bir liradan iyidir yani bence.
Hı, bu kız burada ne yapıyor be? Lan bana bak, beş lira versene.
Sen de kimsin be? Ne beş lirası? Tabağın haline bak, bomboş. Bir Allah'ın kulu bir lira bile vermedi. Sen versene.
Kızım ben de dilenciyim. Normalde ben burada dileniyordum. Bugün yerimi sen kapmışsın. Ah, Allah kahretsin. Madem yerimi kaptın beş lira ver bana çabuk, döner yiyeceğim.
Ya ne beş lirası, sen hasta mısın kardeşim? Defol git şuradan. Tabakta bir lira bile yok, benden beş lira istiyor. Yürü git kendine dilenecek başka bir yer bul.
Ah, zaten günlük iki üç lira topluyorduk. Yerimizi kaptın. Neyse geri geleceğim. Bütün paralarını alacağım. Göreceksin sen.
Salak mıdır nedir ya gıcık. Ee, lütfen yardım edin. Ee, abi nereye gidiyorsun? Yardım etmeden gitme.
Bir saniye, ben seni tanıyorum. Sen şuradaki marketteki çalışan adamın kızı değil misin? Seni ben daha önce o markette görmüştüm. Baba baba diyordun.
Eee dedim yani, ne olacak? Şimdi o gördüğün adam beni evden attı. Evden kovdu, küçücük kızım ben. Sen de bir iki lira ver de yardımcı ol.
Kızım bende hiç para yok ki. Ben o dükkana hep veresiye yazdırıyorum. Orada benim hesabım var. Maaşım yatınca da gelip ödüyorum. Daha maaşım yatmadı. Umarım maaşım yattığında da burada olursun ki gelip sana yardım edebilirim.
Peki o zaman abi, ben zaten muhtemelen her gün burada dileneceğim. Umarım bir gün maaşın yatar da bana yardımcı olursun. Çok sağ ol.
Vay arkadaş, koskoca şehirde şatomuz için güzel bir temizlikçi bulamadık. Allah Allah, şehirdeki insanlar ne yapıyor anlamış değilim.
Az çok demeyin, boş geçmeyin, yardım edin. Hı, baba, anne, şu kıza bakın. Lütfen az çok demeyin, boş geçmeyin, bana yardımcı olun. Çok üzüldüm ya, baksanıza. Yani benimle aynı yaşta ve burada dilencilik yapıyor. Hı, senin araban ne kadar da güzelmiş öyle. Bana bak, annenle babanın kıymetini bil. Bak ben burada dileniyorum. Benim yerimde sen de olabilirdin.
Ay ben çok üzüldüm, ağlayacağım galiba. <laughs> Küçücük kız ne halde?
İyi de kızım, ailen seni neden dışarı attı? Senin bu halde olduğunu biliyorlar mı?
Evet biliyorlar. Neymiş, ben çok yaramazlık yapıyormuşum. O yüzden de beni sokağa attılar. Yani ben de dilenmekten başka hiçbir çare bulamadım. Anne, baba, lütfen bu kıza yardım edelim. Çok acıdım.
O zaman benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Bana bak, şimdi seni bizim eve götürsek bizim evdeki işleri yapar mısın? Yani aslında şöyle sorayım. Bizim ailemizin temizlikçisi olur musun? Evi süpürüp silersin, sonra evimizde yaşarsın yani bizimle, olur mu?
Nasıl yani? Sizin evinizde mi yaşayacağım sizle beraber? Ne yapacağım? Evinizi sürekli temizleyeceğim. Ee, karşılığında ne alacağım?
Merak etme küçük kız, biz aşırı derecede zenginiz. Sana o kadar çok para veririz ki temizlik yaptığın her gün başına çok fazlasıyla para veririz.
İşte bu, işte bu. Siz ne kadar iyi insanlarsınız. Beni kurtardınız. Hadi o zaman gidelim. Ben de bir üstümü başımı temizleyeyim. Sonra da evinizdeki temizliğe başlayayım.
Evet, işte bizimle birlikte kalacağın ev burası. Geldik. Ama evimiz büyük olduğu için temizlik seni birazcık yorabilir.
Şey olsun, yorulunca ne olacak ki? Akşam yatıp dinleneceğim sonuçta. Hem para kazanacağım bu işten. O yüzden de benim gözümü bu işte korkutamazsınız.
Hadi o zaman hemen eve girelim. Şimdi bir güzel duş alırsın, dinlenirsin. Yarından itibaren de evi temizlemeye başlarsın.
Evet, ilk iş günümüze başlayalım bakalım. Ya iyi insanlar, gerçekten iyi ki varlar. Bana ne kadar güzel yardım ettiler. Ben böyle sabahtan akşama kadar bütün evi süpürüp silerim, temizlerim yani. Bu dert değil. Üstüne üstlük koskoca havuzlu bir malikanede onlarla birlikte yaşayacağım. İşim bittiğinde havuzu kullanabileceğimi de söylediler. Neyse hemen şu odayı da süpüreyim, bugünlük işim bitsin. Sonrasında belki de bahçedeki havuzda birazcık yüzerim. Böylelikle iyice dinlenmiş olurum. Evet, gerçekten de hem bu işi yapacağım hem de para kazanacağım. Hem de böyle büyük güzel bir villada yaşayacağım. Vallahi rüyamda görseydim eğer bu hikayeye inanmazdım. Allah böyle insanlardan razı olsun. Şu yandaki odayı da temizleyeyim, böylelikle işimi bitireceğim. Kocaman ev ya, burası da temizle temizle bitmiyor valla. Neyse yoruldum ama en azından işin sonunda günlük paramı alacağım ve havuza girip birazcık da olsa dinlenebileceğim. Evet, son olarak şuradaki küçük halıyı da süpürdüğüm gibi işimi bitirmiş olacağım. En azından bugünkü paramı alıp birazcık belki alışverişe çıkıp keyfime bakarım.
Evet Ebrar, ne yaptın? Bitirdin mi işleri? Biz de senin bugünkü maaşını getirdik.
Aa, çok düşüncelisiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de işte bütün evi süpürdüm. Bitti yani. Bugünlük işim bitti.
Süpersin valla, ev tertemiz olmuş, mis gibi kokuyor.
Evet Ebrar, ilk maaşını almak için hazır mısın? Bu senin bugünkü maaşın. Bugün evi temizlediğin için bizden bu kadar para kazandın.
Ne? Nasıl yani? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? O para yani orada milyonlar vardır. Ne yani, ben milyoner mi oldum? Evet kızım, ne sandın? Babam o kadar zengin ki bir milyarder ve bizim yanımızda çalışan herkes milyoner oluyor. Yok ya, ben aklımı kaybedeceğim. Ne yani, ben şimdi her gün böyle temizlik yaparak her gün bu kadar para mı kazanacağım?
Aslında bunların hepsi bir oyundu Ebrar'cığım. Biz sana bu kadar parayı verebilmek için normalde belki kabul etmezsin diye böyle bir plan düşündük. Yani benim o kadar çok param var ki aslında ben bu parayı sana hediye ediyorum. Git ve ailenin de kendi hayatını da kurtar. Böylelikle hiç kimseye muhtaç olmazsın ve bir daha asla ama asla dilenmezsin.
Allah sizden razı olsun. Siz gerçekten çok iyi bir ailesiniz. Arkadaşlar lütfen bu aile için herkes bu videoya like atsın. Bakın bana ne kadar yardımcı oldu. Mükemmel insanlar bunlar.
Ah Arda ah, bu yaştaki bir kız sokağa atılır mı hiç? Duyduklarıma göre şuradaki büyük malikanede temizlikçi olarak işe başlamış. Ah ah canım kızım benim. Çok pişmanım. İnşallah beni affeder. Ya temizlikçi olmuş, kıyamam ben ona. Vallahi temizlikçi olması şurada köşelerde dilenmesinden daha iyidir Arda. Neyse hadi gidelim de Ebrar'ı oradan alalım. Kendimi nasıl affettireceğim kızıma bilmiyorum. Böyle bir şey yaptığım için çok pişmanım. O anki sinirle yapmak istedim ve yaptım. Neyse kendimi bir an önce affettirmeliyim.
Her şey için çok teşekkürler. Görüşürüz. He baba, senin burada ne işin var? Bakın işte bu adam benim babam.
Ebrar iyi misin babacığım? Seni almaya geldim. İyi de senin o elindeki çanta ne öyle? O çantayı Ebrar'a biz verdik. Bir gün boyunca bizim evimi temizlediği için ona ödül olarak o kadar para verdim. Ve bu parayı verdiysem de evimi temizlediği için değil, hayırsever, yardımsever birisi olduğum için verdim. Dilenmemesi için verdim. Ama siz onu sokağa atıyorsunuz. Eee biz hatamızı anladık beyefendi. Kızımı geri almaya geldim. Lütfen Ebrar bizi affet. Annen çok kötü durumda ve evde ağlıyor. Dün geceden beri her yerde seni arıyorum. Hiç uyumadım.
Beyefendi bakın sizi anlıyorum ama böyle sorumsuzluk olmaz yani. Küçücük kız ne yapsın sokaklarda?
Ya tamam, adamın üstüne yüklenmeyin. Belli ki çok fazlasıyla pişman olup hatasını anlamış. Ebrar bence sen de affet.
Evet Ebrar, bence de affedebilirsin. Evet artık yeterince paranız da var, milyonersiniz. Mutlu, huzurlu, kavgasız, gürültüsüz bir hayat yaşayabilirsiniz. Lan Arda hadi yine iyisin oğlum, şanslı aileye denk geldin. Ebrar'a yardım etmek için milyonlarca para vermişler, çantaya bak.
Gerçekten çok pişman mısınız baba?
Tabii ki de pişmanız kızım benim, canım kızım. Seni o kadar çok özledik ki. Hadi artık evimize gidelim. Annen de seni epey bir merak etti.
Peki hadi gidelim baba ama önce ben bir teşekkür edeyim. Ee, şey amca çok teşekkür ederim. Gerçekten de siz harika bir ailesiniz. Bana yaptığınız her şey için çok sağ olun.
Ne demek Ebrar'cığım, ailem adına bütün teşekkürleri kabul ediyorum. Bizim yaptığımız sadece bir iyilikti. Küçücük bir kız çocuğu dilenmesin diye, iyi bir hayat yaşasın diye sadece yardım ettik. Çok da bir şey yapmadık. Bugün parası olan herkes bunu yapar.
Hayır, parası olan herkes böyle bir iyiliği asla yapmaz. Çok teşekkürler, sizi çok özleyeceğim. Evet hadi canım ailem gelin, işte sürpriz.
Hı, bu da ne? Ebrar babacım, bu araba benim mi?
Evet senin tabii ki de babacığım. Hayallerinde hep böyle bir araba olduğunu biliyordum. O yüzden gittim senin için satın aldım.
Ama bu çok güzel.
Canım kardeşim, bu da benim hayallerimdeki arabaydı. Saç rengimle aynı. Harika birisin sen.
Siz asıl benim arabama bakın. Şuna bakın, bu da benim saçımla aynı. Hepinizinkini özenle seçtim. Özenle sipariş ettim. Özenle evin önüne getirttirdim. Böylelikle ailelerimiz pekişmiş oldu. Bu parayı ben boşuna kazanmadım ya.
Of be, şu arabanın içine bak. Acilen binip sürmemek için sabırsızlanıyorum.
Size feda olsun canım ailem. Daha o kadar çok paramız var ki başka istediğiniz şeyler varsa onları da alırız.
Canım kızım benim. Seni evden kovduğuma o kadar pişmanım ki. Şimdi bütün ailemiz düzeldi. Artık her şey çok daha güzel olacak.
Evet canım babacığım, herkes hata yapar. Önemli olan bu hatalardan ders çıkarıp tekrar yapmamak. Gördüğünüz gibi üçünüze de hayali olan arabayı satın aldım. Sadece anneme bir şey almadım. Çünkü annemle alışveriş merkezine gideceğiz ve sınırsız para harcama limitimiz var.
Gerçekten mi? İşte bu hayallerim gerçek oldu.
Canım kardeşim benim, iyi ki sen bizim kardeşimiz olmuşsun. Seni çok seviyorum.
Siz de iyi ki benim ailem olmuşsunuz. Sizi her şeyden çok ama çok seviyorum.